Monte Carlo simülatörünü kullanarak on bin kurgusal yatırım yöneticisinden oluşan bir grup yaratalım. Aslında simülatör o kadar gerekli değildir. Çünkü bozuk para, hatta sadece cebir de kullanabiliriz. Ama çok daha açıklayıcı ve eğlencelidir. Diyelim ki hepsinin eşit şansı var. Her birinin yıl sonunda on bin dolar kazanma ve on bin dolar kaybetme olasılığı yüzde elli. Bir kısıtlama daha getirelim. Bir yönetici tek bir kötü yıl geçirirse örneklemden atılır. Güle güle ve iyi şanslar. Böylece bir odada toplanan yöneticilerine gelecek yıl çocuklar yarınız burada olmayacaksınız dediği söylenen efsanevi spekülatör George Soros gibi hareket edeceğiz. Soros gibi bizim de son derece yüksek standartlarımız var. Yalnızca lekesiz bir geçmişe sahip yöneticiler arıyoruz. Düşük performanslılara tahammülümüz yok. Monte Carlo simülatörü, simülatörü yazı tura atacak. Tura gelirse yönetici yılda on bin dolar kazanacak. Yazı gelirse on bin dolar kaybedecek. Birinci yılın sonunda beş bin yöneticinin on bin dolar kazanmasını, beş binin de on bin dolar kaybetmesini bekliyoruz. İkinci yıl oyunu sürdürüyoruz. Bu kez iki bin beş yüz yöneticinin iki yıl üst üste kazanmasını bekleyebiliriz. Üçüncü yıl bin iki yüz elli, dördüncü yıl altı yüz yirmi beş, beşinci yıl üç yüz on üç. Şimdi elimizde arka arkaya beş yıl para kazanmış olan üç yüz on üç yönetici var. Sadece şans eseri. Bu arada söz konusu başarılı traderlardan birini gerçek dünyaya fırlatırsak dikkat çekici tarzı, keskin zekası ve böyle bir başarıya ulaşmasına yardımcı olan etkiler konusunda çok ilginç ve yararlı yorumlar elde ederiz. Bazı analizciler onun başarısını çocukluk deneyimlerindeki belirli öğelere bağlayabilirler. Biyografisini yazanlar annesiyle babasının harika rol modelleri olduğunu vurgulayacaklardır. Kitabın ortasında gelişmekte olan büyük dehanın siyah beyaz fotoğraflarını görürüz. Ertesi yıl üstün performans sergilemeyi bırakması durumunda iş etiğinin gevşekliği ya da dağınık yaşam tarzı nedeniyle onu suçlamaya başlayacaklardır. Daha önce başarılıyken yaptığı ve sonradan yapmayı bıraktığı bir şey bulacaklardır. Gerçekte ise sadece artık şanslı değildir. Kimse yetkin olmak zorunda değil. Argümanı daha ilginç kılmak için biraz zorlayalım. Sadece yetersiz yöneticilerden oluşan bir grup yaratıyoruz. Yetersiz yöneticiyi beklenen getirisi negatif, yani olasılıklar aleyhine dönmüş biri olarak tanımlayacağız. Monte Carlo simülatörüne şimdi bir kavanozdan bilye çekmeyi öğretiyoruz. Kavanozda kırk beşi siyah, elli beşi kırmızı olan yüz bilye bulunuyor. Çekilenin yerine yenisini koyarsak siyah ve kırmızı bilyelerin oranı aynı kalır.
Siyah bilye çekersek yönetici on bin dolar kazanacak. Kırmızı bilye çekersek on bin dolar kaybedecek. Böylece yöneticinin yüzde kırk beş olasılıkla on bin dolar kazanmasını, yüzde elli beş olasılıkla da on bin dolar kaybetmesi bekliyoruz. Ortalama olarak yönetici her turda bin dolar kaybedecek ama yalnızca ortalama olarak. Birinci yılın sonunda hala dört bin beş yüz yöneticinin yüzde kırk beşin, ikinci yıl iki bin yirmi beş yöneticinin kazanmasını bekliyoruz. Üçüncü yıl dokuz yüz on bir, dördüncü yıl dört yüz on ve beşinci yıl yüz seksen dört. Ayakta kalmalara birer isim verelim ve iş kıyafetleri giydirelim. Aslında ilk grubun yüzde ikisinden azını temsil ediyorlar. Ama dikkat çekecekler. Kimse geriye kalan yüzde doksan sekizden bahsetmeyecek. Bundan nasıl bir sonuç çıkarabiliriz? Sezgilere ters düşen ilk nokta tümüyle kötü yöneticilerden oluşan bir grubun çok az iyi sonuç üreteceğidir. Aslına bakarsanız yöneticinin davetsiz olarak kapınızda belirmesi durumunda iyi mi yoksa kötü mü olduğunu anlamanız hemen hemen imkansızdır. Grup tümüyle uzun vadede para kaybetmesi beklenen yöneticilerden olsaydı sonuç belirgin bir biçimde değişmezdi. Niye? Çünkü bazıları oynaklıktan para kazanır. Burada oynaklığın kötü yatırım kararlarına katkıda bulunduğunu görebiliriz. Sezgilere ters düşen ikinci nokta, bizi ilgilendiren maksimum sonuç beklentisinin her yöneticinin bireysel durumundan çok ilk örneklemin büyüklüğüne bağlı olmasıdır. Başka bir deyişle, belirli bir piyasada başarılı bir geçmişi olan yöneticilerin sayısı, kar üretme yeteneklerinden çok yatırım işine başlamış kişilerin sayısına bağlıdır. Aynı zamanda oynaklığa da bağlıdır. Maksimum beklenti kavramını niye kullanıyorum? Çünkü ortalama geçmiş performansla hiç ilgilenmiyorum. Yöneticilerin hepsini değil, yalnızca en iyilerini görmeye başlayacağım. Böylece iki bin altı yılında bin dokuz yüz doksan sekize göre daha mükemmel yöneticiler göreceğiz. İşe yeni başlayanların sayısının iki bin bir yılında bin dokuz yüz doksan üçe göre daha fazla olması koşuluyla ki öyle olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim.